Ankara Caddesi girişi alır mısınız efendim? Yukarı doğru yoğunluk yaptı. yirmi sekiz elli beş yüz yirmi yedi. elli beş yirmi beş sekiz yüz yirmi beş.
Şu anda Nişantaşı'ndayız. Kazasız Kul Olmaz ekibi olarak şu işareti söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki bunun anlamı ne? Bakalım az sonra. Evet. Kazasız Kul Olmaz ekibi olarak şu anda Nişantaşı'ndayız ve şöyle bir soru soracağız. Acaba bu işaret ne işe yarıyor? Ve şu anda onlara soracağız. Şimdi başlıyoruz. Şu işaret ne anlamı taşıyor?
Girilmez değil miydi bu? Girilmez.
Şöyle gösterelim.
Girilmez olması lazım. Evet, X olan şey. O kadar giremiyorsun. Ha, kendi sokak röportajı.
Girilmez mi diyorsunuz? Yani böyle bir işaret var, siz sadece girilmez diyorsunuz değil mi?
Yani Amerika'da dur da demek, durmadan geçemezsin de demek. Burada girilmez sokaklara bunu koyuyorlar.
Aha.
Yani daha başka bir anlamı yok yani. Park da edemezsin, evet.
Söyleyeyim mi? Kullanıyor musunuz araç?
Evet.
Siz? Kaç yıl?
Of, çok oldu. <laughs> Yaşlandım.
<laughs> Kontrolsüz kavşak demek.
Kontrolsüz kavşak. O zaman girilmez sokaklardaki X ne anlama geliyor? Kontrolsüz kavşak. Ee, güzel bir şey yapıyorsunuz bu arada. Ee, yani umarım bir gün trafik kurallarına herkes uyar.
Sizin için şu anda.
Hani keşke sadece işareti bilip de e, yani bu çok güzel bir trafik şeyi.
Aynen.
<laughs> Çok garip o.
Yok yok, gerçek, gerçekten de öyle.
Yani
Yani geçenlerde yine gitar e, kursuna giden bir genç çocuk araba çarptı. Hayatını kaybetti.
motosikletli mi?
Efendim?
Motosikletli mi? on beş yaşındaki çocuğu diyorsunuz.
Gidiyor. Evet evet.
Evet evet.
Yani sadece o değil ki, yani bir sürü var böyle.
Ve serbest bırakıldı bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet. Çok teşekkürler.
Rica ederiz.
Sağ olun, saygılar.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Tren giremez.
<laughs> Tren giremez.
Ee, pardon.
<laughs>
Ee,
Yani trene mi?
tren işareti, tren geçebilir.
Evet. Doğru mu Serkan? Senin ehliyetin var mı?
Ehliyetim yok.
Araç hiç kullanmıyorsun.
Yok, hayır.
Öyle mi? Ben söyleyeyim o zaman.
Tabii.
Kontrolsüz kavşak.
Aa, evet.
<laughs> Geçmiş olsun. Görüşürüz.
Sağ olun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çalışma.
Biliyorum.
Aracınız var mı?
Var.
Kaç senedir ehliyet var?
Yaşım çıkacak ortaya, söylemeyeyim.
<laughs> Bu da magazin yapmıyoruz ya. Yani gelişim arz eden bir şeye imza atıyoruz. Sizin için, aileniz için.
Evet. seksen beşten beri var.
Oo. Bir hesaplasana ya hanımefendinin yaşını.
Anlamadım.
Hanımefendinin yaşını hesapla bakalım <laughs> kaç çıkacak ha.
Kaç yıldan beri ehliyet sahibi?
seksen beşten beri yapıyor.
seksen beşten beri.
Tamam neyse hadi kestik hadi tamam. Şaka yapıyorum.
Bayanların maaşı erkeklerin yaşı sorulmaz mı?
Anlamı nedir diye bir soru var.
Girilmez.
Hmm, girilmez.
Evet.
Ama bilemediniz. Bütün Nişantaşı'nı her tarafını gezdik, dolaştık, bilen hı.
Yok. Ne o? Girilmez diye biliyorum ben.
Söyleyelim mi Serkan? Söyleyelim. Kontrolsüz kavşak.
Ha, kontrolsüz kar.
Evet. Ya daha işaretleri e, bilmediğimiz halde e, tabii sizi tenzih ediyoruz. Biz de içindeyiz. Ve insanlar araçlara biniyor, yayalara çarpıyorlar. İşte günde yaklaşık on beş ila yirmi beş kişi trafikte hayatını kaybediyor, biliyor musunuz?
Kaybetmeyi bırakın sakat kalıyorlar.
Kalıcı sakatlıkları zaten yılda iki yüz bin kişi.
Evet.
Çok fazla var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani trafik e, teki terörü durdurmak için e, ehliyet için üniversite mezunu olmayı şart getirmek lazım.
Aa, ilginç.
Evet.
Üniversite mezunu.
Üniversite mezunu.
Bazıları ilkokul mezunu diyor ki ya kardeşim ben yıllardır yapıyorum, işte kullanıyorum ama bu okulla ilgili bir şey değil diyor.
Yok. Ondan sonra işte yandaki arabaya silah doğuruyor. Geçen şey vardı ya, doğrultmuştu.
Aa, evet evet öyle bir şey de var değil mi?
Hı hı, evet.
Yaptınız mı?
Kaza bir kere aynamı çarptım çıkarken. Bir kere de arkadan çarptılar park yerinde. Kadın erkek ilişkilerinde şeyi beklemiyorum. Bana saygı falan olsun. Kendimi eşit görüyorum erkeklerle.
Şey gibi oluyor sanki böyle kadın farklı bir e, yaratıkmış gibi oluyor değil mi?
Ya kadın arabayı...
Yani özel bir ihtimam niye olsun ki herkes...
Evet, niye olsun ki, arabada direksiyon sende yani.
Evet, evet. Hmm, evet.
Kadın erkek farkı diye bir şey yok.
Hani onların gözünde, erkeklerin gözünde şey diyorlar ya işte kadınlar işte e, kurallara riayet etmiyor, e, direksiyona yapışıyorlar, işte çok korku, korkulu bir şekilde
İşte üniversite mezunu geliyor işte oraya gene. Ne kadar çok araba kullanırsanız o kadar çok risk alırsınız. Başınıza iş gelir işte, e, problem gelir. Benim prensibim şu, ben kadın doğum uzmanıyım. Eğer stresliysem, doğuma gidiyorsam kesinlikle araba kullanmamak. Çünkü ne yapacağım? Basacağım. Doğum beni bekliyor, şudur budur, stresteyim. Stresliyseniz, e, kafanızda düşünceler varsa, problemliyseniz arabanızı almayın. Arabam var diye, bakın ben şu anda arabam park yerinde, park edili, ben yürüyorum Nişantaşı'nda. Yani arabam var diye her dakika üstünde olmanız gerekmiyor. Bu, bu da riskleri azaltıyor. Böyle şey duygularınız varsa, parçalamak, çarpmak, öldürmek, barbarlık, öfke, bunları kontrol edin.
öfkeyle ilgili.
Bu şekilde trafiğe çıkmayın, bir taksi tutun. E, trafik sorununa böyle yüzeyel çözümler, günübirlik çözümler getirmekle bizler sakat kalıyoruz, ölüyoruz, kaybediyoruz. Böyle.
Örnek, e, gerçekten örnek bir sürücü.
Yani park olsaydı P üzerinde çarpı olacaktı.
Evet, evet, evet.
Ee, kullanıyorum.
Araç kullanıyor musunuz? Kaç yıldır?
otuz küsür sene.
otuz siz?
Kullanmıyorum.
Kullanmıyor. Kaza yaptınız mı hiç? Allah korusun.
Çok şükür yapmadım.
Öyle mi? Kontrolsüz kavşak anlamını taşıyor.
Kontrolsüz kavşak.
Evet.
E demek ki hayatta karşılaşmadık kontrolsüz kavşağı.
Demek ki yollarda yok böyle bir
Ee,
Evet.
şey.
Biraz. Evet.
hem kazasız kul olmaz hem hatasız kul olmaz.
Evet.
Yeter ki dikkat. Ee, ne kadar usta olursan ol, dikkat edersen ancak kendini ve karşıyı kurtarabilirsin.
Trafik işaretinin anlamı nedir? Motor kullanıyorsunuz değil mi?
Motor kullanıyorum ama onu bilmiyorum ya.
Kaç senedir var ehliyet?
Ya yedi sene falan.
Hmm, iyi. Rütbe iyi değil mi Serkan?
yedi sene araba üç.
Yani üçün üstünde rütbeli diyoruz.
Okey, üç senedir de motor.
Aha. O zaman herhalde bilirsin bunu.
Bunu gerçekten bilmiyorum. Daha önce hiç görmedim.
Ödül versek falan. Şu araba senin olsa desek.
Ha, o zaman düşünebilirim.
<laughs> Bir fikir üret.
Yani yol kapalı gibi bir şey mi?
Yani çarpı deyince akla o geliyor değil mi?
Evet.
Hmm. Bisiklet kullanırken diğer araçlar size saygısı var mı?
Kesinlikle yok.
Ne olmasını istersiniz?
Ya fark etsinler.
Ha, nereye girilmez?
Girilmez. Yani herhangi bir yola
Çarpıyı gördük mü girilmez mi anlamı?
ben girilmez diyorum ya.
Ehliyet var mı?
Var.
Kaç sene?
beş altı senedir var.
Ne kullanıyorsun?
Ama çok trafik kullanan bir şey, şey trafikte olan bir insan değil.
Değilsin, yaya olarak.
Aynen, daha çok yaya olarak kullanıyorum.
Evet. Günde kaç kişi ölüyor sence trafikte?
Yani tahmin olarak şey için mi? E, Türkiye için mi?
Ha? Evet.
Dünya genelinde mi?
Yok, Türkiye'de.
Aa, bilmiyorum ama herhalde iki yüz üç yüz kişi ölüyordur ortalama.
Günde.
Bir günde mi?
Bir günde. yirmi beş kişi.
yirmi beş kişi mi? Abi bilmiyorum.
Bunlar dikkat çekiyoruz. Teşekkürler.
Eyvallah.
Sağ olun.
Girilmez.
Girilmez mi?
Evet.
Emin misiniz?
Yasak. Çarpı işaret.
Gösterelim mi?
Gösterelim.
<laughs> Doğrusunu söyleyelim mi?
Söyleyeyim.
Kontrolsüz kavşak.
Kontrolsüz kavşak.
Evet. Siz hiç kaza yaptınız mı?
Yapmadım.
E, e, neden kullanmıyorsunuz?
Kullanmıyorum araba. E, ihtiyaç olmuyor yani.
E, sizce bu ülkemizde e, biliyor musunuz kazaların oranlarını biliyor musunuz?
Taksiyle gidiyorum her yere. Trafik kazası çok kişi öldüğünü biliyorum ama oranını evet o civarlarda doğru.
Evet. Yılda yedi bin kişi. Evet. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederim.
Anlamı nedir sizce bunun?
Giriş yasak.
Giriş yasak. Doğru mu Serkan?
Bence yanlış.
Ehliyet var mı?
Var.
Kaç senedir?
yirmi senedir var ama araba kullanmıyor.
yirmi sene. Kullanmıyorsunuz değil mi? Ben söyleyeyim o zaman.
Evet.
Kontrolsüz kavşak anlamını taşıyor.
Evet. Tamam. Kazasız kul olmaz, destekliyoruz.
Niye yok? Yok. Bu güzel sıfatı niye yok? <laughs> Bunun anlamı nedir diye soru soruyorum.
Ben hiçbir şey bilmiyorum ki ondan sonra.
Niye?
Sürekli, sürekli arabalarla hiç alakam yok yani.
Her gün yirmi beş kişi ölüyor biliyor musun trafikte?
Doğrudur. Doğrudur da şimdi Katalım o zaman şöyle yormadan renk katalım.
Nasıl katkı sağlayacak? Ne işe yarıyor bu?
Ya cidden vakıf olmadığım konular hakkında ben Pek sevmem.
He, İşaretin anlamı ne?
Um,
Trafikle ilgili.
bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Var mı şey ehliyet?
Var.
Ama bunu anlamıyorsun.
Yok, bunu bilmiyorum ama
Arkadaşa sor.
Bak yani Fa Farsçasını bil biliyorum yani.
Beraber misiniz? Beraber misiniz? Siz biliyor musunuz?
Türkçesini bilmiyorum.
Siz buyurun. Efendim?
Belediye.
Ha. Bilmiyor musunuz?
Şey, Farsçasını biliyorum ama Türkçesini bilmiyorum. Yani قدر مطلق.
Farsça söyleyin, biz orada işte tercüme ederiz. Ha, bir dakika. Şuraya. Şuraya bir şey yapalım. Evet, söyle.
علامت قدر مطلق. درسته دیگه؟
Anladı, anladın mı Serkan?
Doğru.
Tamam. <laughs> Onu şey yaparız yani. Altta yazacağız. İranice değil mi? İranice. Farsça. Farsça. Tamam. Bu kontrolsüz kavşak anlamında. Kontrolsüz kavşak.